Değerli basın mensupları, değerli basın mensupları, İzmir Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bir açıklama yapmak istedik. O yüzden sizi buraya çağırdık. Büyük Atatürk diyor ki, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Böyle diyor Büyük Atatürk. Kurtuluşun ve kuruluşun şehri İzmir'in yüzüncü Kurtuluş Günü'nde dokuz Eylül iki bin yirmi ikide Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerini tekrar eden İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer hakkında soruşturma açıldı. Neymiş? Bu sözler kişinin hatırasına hakaretmiş. Neymiş? Bu sözler halkı kin ve düşmanlığa tahrik ediyormuş. Biz bu soruşturmanın hedefinin ne olduğunu biliyoruz. Bu soruşturmanın hedefi ne Tunç Soyer'dir, ne Cumhuriyet Halk Partisi'dir, ne İzmir Büyükşehir Belediyesi'dir. Bu soruşturmanın hedefi doğrudan doğruya Mustafa Kemal Atatürk'ün kuruluşu, Cumhuriyet'in kuruluşuyla ortaya koyduğu temel ilke ve değerlerdir. Hesaplaşmaya çalıştıkları kişi Mustafa Kemal Atatürk'tür. İzmir Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Büyükşehir Belediye Meclis Grubu bu durumun farkında olarak her zaman siyasi tavrını net olarak ortaya koyacaktır. Cumhuriyetle, milli mücadeleyle kavgalı olanlara, kendilerince bir tarih yazmaya çalışanlara, bu ülkenin en değerli evladı olan Büyük Atatürk'e laf söylemeye cesaret edemeyince, onun sözlerini tekrar eden Sayın Tunç Soyer'e soruşturma açanlara tek sözümüz var. Başaramayacaksınız. İzmir halkı ve onun seçilmiş meclis üyeleri olarak bizler size izin vermeyeceğiz. Büyük Atatürk'ün açtığı yolda gösterdiği hedefe hiç durmadan yürüyen ve onun sözlerini tekrar eden Tunç Soyer bu yolda yalnız yürümüyor. Onun yanında vatansever ve Atatürk'e gönülden bağlı İzmir halkı var. Onun yanında İzmir Büyükşehir Belediye Meclis Grubu var. Onun yanında Cumhuriyet Halk Partisi örgütü var. O halde soruyoruz. Bu soruşturmaya izin verenlere ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ideolojilerini soruşturma cesareti gösterenlerin arkasında kim var? Teşekkür ederim.
Bravo.